Arkadaşlar bugün Tayfun'un Oyun Serüvenleri adlı kanalı inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Kapak kısmına baktığımızda taze boya ile yeni yazılmış süsü verilen bir fontla Tayfun'un Oyun Serüvenleri yazısını görüyoruz. Yalnız bu kapak her çözünürlüğe uygun tasarlanmamış. Burada normal bir şekilde yazının tamamını görebiliyorum ama bir başka bilgisayarda yarısını görememiştim. Yani şu serüvenleri yazısının kısmını sadece serüven kısmını görmüştüm. Profil fotoğrafı kendi şahsi fotosundan oluşuyor. Kanaatimce arka kapak fotoğrafı boğmuş biraz. Kapak ya da profil fotoğrafından birinin değişmesi bence iyi olur. Kapakta ayrıca sosyal medya hesaplarından Facebook, Google Plus ve Twitter yer alıyor. Facebook sayfasına girdiğimiz zaman genellikle kanalı ile alakalı linkler ve yorumlar paylaştığını görüyoruz. Google Plus'ta da aynı şekilde. Şöyle bakalım. Burada da aynı şekilde. Twitter'da ise kanal linklerinin yanı sıra daha kişisel paylaşımlarda da bulunmuş. Hakkında sayfasına geldiğimizde ise 4000 küsur abone ve yaklaşık 250.000 izlenme sayısına sahip olduğunu görüyoruz. Burada dikkat çekici bir ayrıntıyla karşılaşıyoruz. Tayfun bir takım dergilerde yazarlık yapmış. Buradan yola çıkarak oyunlar hakkında bilgisine ve yorumlarına güvenmemiz gerektiğini anlayabiliyoruz. Ayrıyeten bu sayfada güncel mi emin değilim ama sistem özelliklerini de paylaşmış burada. Oynatma listesi sayfasına baktığımızda ise pek çok liste gözümüze çarpıyor fakat bu listelerin çoğunda 1 ila 10 arası video paylaşılmış. Videolar sayfasına geldiğimizde ise daha detaylı inceleme yapabiliyoruz. Tayfun'un videolarını düzenli aralıklarda paylaşmadığını görebiliyoruz. Örneğin 6 gün, 1 hafta, 1 hafta, 1 hafta, 1 hafta demiş. Sonra 2 hafta demiş, 1 aya çıkmış, 2 aya çıkmış, 3 aya çıkmış, ayda bir, bazen haftada bir paylaşımlar yapmış. Bu nedenle bugün ya da bu hafta ne paylaşmış acaba diyerek ekran karşısına geçemiyoruz maalesef arkadaşlar. İncelememiz bu noktada sona eriyor arkadaşlar. Eğer sizler de Tayfun'un Oyun Serüvenleri kanalını beğendiyseniz abone olup destek olabilirsiniz. Tanıtımı beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz yorumlarınızla trip atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. See you.
Ben Tayfun.
Dedin abi, ben Tayfun dedin.
Bugün dedim değil mi?
Neyse tamam.
Hadi ya başlasın ya.